Bir standarda oturdu gidiyor. Yani devletin birçok kurumuna ben bu konuda yaptığı açıklamalara şahsen bir başkan olarak güvenmiyorum. Edirne Türkiye ortalamasının biraz altında olduğunu biliyorum. Edirne olarak bu konuda iyiyiz. Bu anlamda bölgemizde çalışan bu işin başındaki başta sağlık çalışanlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Ama bölgemizde de konuyla ilgili aslında sadece yani üstü kapalı olarak ülkenin ülke ortalamasının altında Edirne'nin belki de kendi yapısıyla alakalı, insanların biraz daha dikkat etmesiyle alakalı devletin kontrolünde olan kurumlardan Covid'lerle ilgili mesela huzurevinde Covid hastalarının olduğu ile ilgili duyum aldım. Bilmiyorum siz duydunuz mu?
Evet.
Yani bu kurumların başındaki insanlar mahalle aralarında muhtarları gezeceklerine kendi kurumlarındaki bu alanları denetlerlerse daha iyi olur. Bu anlamda Edirne buralarda daha dikkat ederse diğer illere göre daha iyi. Yani ben 2-3 kişi civarında duydum arkadaşlar. Bunlar devletin kontrolünde olan yerler arkadaşlar. Yani evet bireysel olarak dışarıda bu virüsü kapma ihtimalimiz kapalı olan yerlerde kontrol altında olan insanlara göre daha kolay dışarıda. Ama devlet bünyesinde kapalı kurumlarda devletin himayesinde olan insanların bu virüsü kapması bütün dikkatleri oraya çekiyor. Huzurevinden bir iki partili üyemiz, büyüğümüz, oradan duydum ben de. Bu anlamda yetkilileri biraz daha bu kurumlarda daha dikkatli çalışmaya davet ediyorum.